Ay.
Abi yapma ya.
Ay. Umarım geç kalmamışımdır.
Ben aile içinde olacağız sanıyordum ama...
Ben sizin gözünüzde yabancı mıyım Makbule Hanım? İfot, ben kurabiye getirdim ya.
Aa ne iyi ettin. Otur canım otur. Gel.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Efendim, komşumuz Burhan.
Efendim. Şöyle oturayım. Bu mu dönür ya? Dönür. <laughs> Ya, hiç gireceğim yoktu ya.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Ya ya.
Yandan yemişi diyelim mi?
<laughs> Ay yaşa ya. Tam üstüne bastınız. <laughs> Ay ay. Of. Ee, anlat bakalım delikanlı. Deri ceket mi yapıyor musun bir şeyler dediler falan? Kimlerdensin? Üniversite mezunu musun? Nerelisin? Mesela yani memleketinde ünlü bir ailenin oğlu musun? Hani bunları bilmek zorundayız. Bence Makbule Hanım gibi insanlar, nasıl desem, böyle tacın incisi gibidirler. Kolay benzerini hayatta ama hayatta bulamazsın.
Teşekkür ederim.
Ben gerçekleri söylüyorum burada. Gerçekten söylüyorum. Mücevherin kıymetini bilemeyip yere düşürenler olabilir, olmaz mı? Olabilir, tabii ki olabilir.
İzzet düşürmez bence. Ben onu bu genç adamın yüzünde görüyorum.
Evet, İzzet düşürmez.
Bir dakika ya, Burhan bir şey diyor.
Mücevher yere düşse de kırılmaz. Çamurlansa da mücevher mücevherdir. Her zaman mücevher mücevherdir. Kabahat onun kıymetini bilemeyip elinden kaydırıp düşürmesinde. Kabahat o insanda. Ama o insan hatasını anlarsa, yani o insan...
Ben miyim o?
Ya ne alakası var şimdiki?
Ne haber Gafur? Misafirimiz vardı.
Olsun. Hacer hakkında bir konu konuşmaya geldim.
Hadi ya.
Özel.
Ha. O zaman şöyle mutfağa geçelim. Sakin sakin konuşalım.
Sen İzzet Efendi, sen neyine güveniyorsun da ki meşhur bir ailenin kızını sen istemeye kalkıyorsun? Çok merak ettim ya.
Aşkına güveniyor Burhan Bey.
Evet, bence bu gençleri ayırmayalım.
Aşk o kadar kolay mı ya? Ne demek? Aşk o kadar kolay mı Makbule Hanım? Siz söyleyin.
Aşkı bulmak kolay değil ama kaybetmesi kolay Burhan Bey.
İnsanlar hata yapabilir Makbule Hanım.
Bey amca, veriyor musunuz kızınızı?
Dur be, burada bir şey konuşuyoruz. İki araya giriyorsun. Allah Allah! Uyanık esnaf. Senin üç tane çocuğun varmış. He? Ne demek şimdi bu? Viyak viyak ciyak ciyak çocuklar ortada dolaşıyor. Kız şey, şey yapıyor ya. Abi bakıcı alacak ha kendisine. Bakıcı almaya çalışıyor.
Ne, ne diyor?
Uyanık esnaf.
Lan ne diyorsun sen arkadaşı?
Ay! Ben biraz düşünmek istiyorum.
Ben bir hata yaptım. Evet, ben bir hata yaptım. Bir gecelik kaçamak, bir gecelik kaçamak bütün bunlara değil miydi?
Bir gecelik mi?
Ee, birkaç. Bir miktarda e, yalan var tabii ki. Ama eğlenilecek kız var böyle eğlendiğin, dans ettiğin, öpüp kokladığın Paris Hilton gibi. Bir de evlenilecek kız var. Koca bir soru işareti.
Evlenilecek kız mı?
Yani zaman içerisinde, gelişim süreci dahilinde yani o anlamda diyorum.
Ah Burhan, beni çok üzdün.
Olabilir ama bu kaçamak sana olan aşkımı azaltmadı ki.
Aşk mı?
Aşk. Aşk. Bak ilk defa aşk kelimesini kullanıyorum, dikkatini çekerim. Lütfen beni içerideki adamla karşılaştır. Lütfen. Bir ona bir bak, bir de bana bir bak. Güzellik açısından, kalite açısından değerlendir. Bilinçli bir tüketici her zaman kendi kararını verir.
Ha?
Ee, şimdi konu karıştı. Ee, tekrar e, aşk meselesine tekrar geri dönmek istiyorum. <laughs> Lütfen bana yardım et. Lütfen beni affet. Lütfen aşkımızı çöpe atma. Ben seni tekrar yerde kaldırıp başımın tepesine tekrar takmak istiyorum. Tekrar kafamın en yükseğinde baş tacı olarak.
Ayı. Dana. Gerizekalı. Azıcık değdi. Gerizekalı.
Herkes nerede ya?
Üzülme İzzet, biz biz yanındayız.
Kıkır. İzzet Bey nasılsın?
Ne gülüyorsun lan?
Hiç. Aklıma böyle bir Fransız fıkrası geliyor.
Makbule. İzzet Bey bekliyor kızım. Nedir senin bu konuda fikrin?
Ha kızım ne düşünüyorsun? Ciddi misin bu beyle evlenme konusunda?
Ay yok ben vazgeçtim.
Vaz mı geçtin?
Hı, canım istemedi şimdi. Ay kusura bakma hemşerim.
Ya Makbule abla ne diyorsun? Hayatının kısmeti.
Ya böyle yakışıklı bir adam bırakılır mı ya Makbule?
Kaparlar bunu, kaparlar.
Makbule Hanım, ben bir şey mi yaptım?
Bir şey yapmaya gerek yok. Bir defa tipine bak. Allah'ım ya Rabbim. Çoluğuna çocuğuna dada arıyı, ahçı arıyı yemezler. Bir defa üniversite mezunu bile değilsin.
Yeter Burhan, üzme artık çocuğu.
Getire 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 bir ton böyle şey getirmiş, beyaz peynir getirmiş. Görgüsüz. Görgüsüzsün. Koskoca Sütçüoğlu rezidansına getire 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 bu kadar peynir getirmiş. Şuursuz, deri kokuyorsun, burnum yanıyor kokudan. Karın bile kaçmış senin ya.
Ulan senin var ya.
Ana, Sacit Bey nerede? Sacit Bey! Sacit Bey nerede?
Tamam, İzzet sakin, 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 sakin ol İzzet, sakin, sakin, sakin ol İzzet. Yapmayın, sakin ol İzzet. Yapmayın. Sakin, sakin. Ne yapıyorsun? Bıraksana artık, sağ mı bu? Vurmayın, vurmayın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.